Hesabı Ömer. Her şeyi ben Doğa'yla
Hello. Bugün Şerbo günü çok şükür. Şu an özet var. Birazdan başlayacak. Bütün hafta bugünü bekledim. Ama ilk defa bugün yalnız izleyeceğim. Tek başıma ve sizle Şerbo izleyeceğim. Bakalım bu bölümden çok ümitliyim. Çünkü iki fragman da çok iyiydi. Önceki iki bölümle ilgili de video gelmedi. Çünkü çok sinirlendim. Küstüm yani resmen. Bir videom telif aldığı için. Hevesim kırıldı. Geçen bölümle ilgili birkaç şey söyleyeyim. Geçen bölüm de harikaydı. Özellikle Kıvılcım'la Doğan'ın sahnesi. Burada annemle ikimiz de ağladık yani. Öyle bir şey olamaz. Diğer diyeceğim şey Cemre Bebek beni hayal kırıklığına uğrattı. Onun Ünal evinde kıyamet koparması, sürekli ağlaması gerekiyordu. Çocuk bütün bölüm uyudu. Ya annenin yanında bu kadar huzurlu uyumuyordun. Bu çocuk ne yedi? Süt emmedi. 10 günlük bebek nasıl bu kadar uyudu? Neyse. Şimdi diyeceklerim bu kadar. Bu bölüm Rüzgar, Alev, Apo üçlüsünü çok merak ediyorum. Ben şimdi kolamı, mısırımı hazırlayayım. Özet de bitsin. O zaman görüşürüz. <laughs> Başlıyor.
Doğa yapma ne olur. Doğa! Doğa lütfen!
Şu müziği çalmayın ya. Ay Mustafa tutuyor Kıvılcım'ı. Ya ama o senin çocuğunsa onun da çocuğu.
Kıvılcım ne olur yapmayın böyle, üzmeyin kendinizi.
Neyi yapayım Mustafa? Yaşanacak.
Merak etmeyin.
Evrim Alasya yine oyunculuk dersi veriyor. Veriyor. Çocuk Ünal ailesinden nasıl çıkmış olabilir? Bu yine uyuyor Cemre.
Kızım bir şey demedim ben.
<laughs> Sen hiçbir şey demiyorsun zaten hiçbir zaman. Nerede bu odanın hınzırlı duvar kağıdı?
Terapi görecek değil mi bu?
Anne sen de bir dur Allah.
Ay senin terapiye ihtiyacın var be.
Oğlum ben daha ne kadar dedim. Basit kadın.
Oh sensin de basit kadın.
Ya çok haklısın. Bunlar bildiğin Melih Bey takımı.
<laughs>
Ama ben iniyorum aşağı.
Bir Aşk-ı Memnu göndermemiz eksikti.
Ne oluyor yine? Ay vallahi benim çarpıntım var. Ne olursunuz yapmayın.
Ay sen öl artık ya.
Ne oldu bize böyle? Biz nasıl bir aileyiz de bu
Bize ne oldu?
Bize ne oldu?
hale geldik?
Bir daha demek istemiyordum ama.
Benim ahım.
Konuda hatalı.
<laughs> Helal be. Apo 12 bölüm sonra doğru bir şey söyledi.
Ne oldu oğlum sana böyle bu?
Ay Kıvılcım. Kıvılcıkım benim ya.
Ah Doğa. Ömer.
Oo.
Kıvılcım ne oldu?
Bu şekilde araba kullanma lütfen. Hemen en yakın bir yerde dur, bir kafe.
Zaten uçtuk. Ex'le sıradan bir buluşma.
Niyeymiş?
Ya ben dün rüyamda gördüm.
Retroydu. <laughs>
Tamam mı? Kadının biri bana taktı. Halbuki ben ne yapayım onun kocasını?
Adam yakışıklı mı?
Rüzgar saçmalama.
Kızım ne var soruyorum değil mi?
Şuraya Settar abi koyacağım.
Değil. Ama zaten bunu adam da.
Koca adayın?
Sen
Evet sensin.
Bana evlenme teklif etti.
Hayatını güzel etsin inşallah.
İnşallah.
İbrahim Taşan'la evleneceği için pek güzel bir bahtı
Yakında da evleniyor.
Öyle mi?
olmayabilir.
Biraz düşündüm de.
Biz boşanalım.
Sen bana sinirlenmekte haklısın. Yani bir şey diyemiyorum.
Çok şükür.
Konuşayım olur mu? Bakalım o ne diyecek.
Ya evet, Alev'e bir sorman lazım yani.
Çünkü yıllardır beraber çalışıyoruz. Yani iyi gönlündeydi.
Kıvılcık çöktü ya. Yemin ediyorum bütün gün okulda ben.
Evet yenge.
Ya yengen.
Senin o kibar görünen yengen içinde neler biriktirmiş bir duysan şok olursun.
Şeytan. Şeytan. Açmadı. Ya bu Rüzgar'ı direkt bekar olarak
Cevap vermedim, bir şey demedim.
Vallahi arabanın aynasına eşarbı yan bağlayacağım.
ekleseydiniz ya.
Davul zurnayı alacağım, geleceğim seni isteyeceğim.
Apo'nun kabuslar.
Rüzgar ben şaka yapmıyorum.
Geleneklere uygun. O sarhoş olan küçük enişteden tut, bütün takılara, kınalara bana da eğlence olur.
He, eğlence olur bu love game'ler, fake dating'ler gerçek olur sonra
Tamam zaten iki albüme yol gideceğiz, o kadar.
Tamam.
bakın.
Olayı. Biz seninle zaten 50 kere anlaşamadık, 50 kere ayrıldık, 50 kere barıştık, sonra bir daha ayrıldık.
Aşkım biz.
Nereden? Özlemişim seni.
Allah Allah. Bunların aşkının gerginliğinden ben
Yeni sana galiba.
Yok aşkım değil.
ölemzi. Ay arkadaşlar imdat, bu Rüzgar'la Alev çok tatlı oldu.
Kıyamam sana.
Değil mi?
Fatih'in yerde yığılıp yattığı sahne burası mı? Ben onu bir görmek istiyorum.
Böyle ya.
Masumlar Apartmanı.
Ne temizlik biliyor ne kadınlık biliyor. Hayatında bir kere yemek yaptı, onda da canımızı okudu. Ne yapayım bunları abla?
Ay geber.
Sen yıka bunları da.
Üzerine gidilmeyecek.
Nokta.
Canım gitmiyor, düzelir her şey.
Ha.
Diye hakaretleri bir dur istersen.
Eşin bizi üzdü derken.
Gelmişken yemeğe kalk. Beraber yiyelim. Kalmayayım abi, yorgunum, yarın ofiste konuşuruz, olur mu?
Sizinle masaya oturmaz o. Karısının yanına gidecek. <laughs> Settar abinin tipi.
Bebek uyuyor, gelmeyin.
Gelmeyin dedik yalan. Torunum Cemre. <laughs> Abi Cemre Ömer'in torunu oluyor.
Olan
Kızım biz senin delirmen eksikti. Otur oturduğun yerde.
gibi biriyle olarak gözünü yükseğe dikmişti, imkansızı istedi, sonra elde etti, ondan sonra da sıkıldı bıraktı. Bu kadar basit.
İşte bütün erkoların özetini yaptı.
Anne seni de çok özlemiş, öyle söyledi.
<laughs> Bak işte. Nasıl bir kapı sahnesi? Zülkar'la hayatı şipleyelim falan mı
Başka bir emrin var mı anne?
Sağ ol, yoruldun.
istiyor?
Onları güzelce koy tabaklara değil mi? Güzelce koy ama dökülmesin.
Ay tamam anladık, güzelce koyacak.
Yapma Fatih, yanarsın, yıpranırsın.
Yapma Allah aşkına.
Yemeği bekliyor.
Daha çok bekler. Hadi çık.
Doğa!
Öyle şey niye kızayım sana? Sen şimdi bunları düşünme bak anneannenin yanında çimen.
Ne kızması aşkım, delirdim.
Olaylar bir durulsun. Sen sakin ol.
Şu olaylar bir düzelsin.
Bir aksilik yapmaz hepimiz Ben de sizi.
Öpüyoruz. Annemi özledim. Anne buraları izliyorsan.
Aşkım, birazdan Alev'e çıkalım mı? Hem ben şu iş olaylarını bir konuşurum onunla.
Alev en son beni tersledi, ben çıkamam falan.
Ben de mi geleyim? Nursemacığım.
Burada çok üzüldüm ben Nursema'ya.
Tamam biz arkadaşız oğlum.
Arıyorum açmıyor, merak ettim.
Geldi Koko Hanım.
Hayırlı geceler.
Sen de mi başladın hayır dilemeye? Sağ ol, sana da. Çok şükür. Çok dua etmiştim Kayhan.
Bak o oh mu?
Ben gideyim de bir şükür namazı kılayım.
Nasıl? Aa!
Aynen böyle dur. Leman sultanım. Beni iyi dinle.
Ne princess treatment.
Söyle hayatım.
Bak bu bizim için bunlar bilenmişken git kendini sevdir.
Kayhancığım onlar beni zaten severler.
Ya seni sevmeyen ölsün. Bu ne ya? Rüzgar kapıda beliriyor. Doğa eve geri dönüyor. Orada kıyamet kopuyor.
Öyleli bir gün.
Sorma. Cennet mahallesine dönmüş ortalık.
Yani kabul ettiğine göre hala aklı sende.
Bence de.
Olamaz diyemiyorum tabii. Olabilir.
Sen görünce ne hissettin? Önemli olan o.
Ha bir titreme geldi. Elim ayağım boşaldı. Ama çaktırmadım, toparlandım hemen.
İşte hikayede bitmeyince bitmiyor be. İster misin harbiden evlenin?
İstemem. Rüzgar beni 2 dakikada sinir hastası eder. Ay şu olaylar bir bitsin. Apo'yla Pink ağızlarının payını alsın. Ondan sonra Rüzgar eserek hayatından çıkabilir.
Cümle öyle başladı ki şu olaylar bir bitsin. Apo'yla bir barışalım falan.
Ben seninle başka bir şey konuşmak istiyorum.
Ben asgari maaşlı işimi bırakıyorum.
Apo ile Müslüman da çok büyük fedakarlıklar gösterdi Ali.
Evet, bunu fark ettim çok şükür.
Yani ben seni unutabilir miyim ya? Ha?
Seni unutma ya.
Ben de senden bir şey isteyeceğim.
Hayda.
Her şeyin bir bedeli var.
Artık ne yapacaksa bilemedim de
Yok aynen. Ben geçen jest olsun diye midye götürdüm.
Umut'un işini kutlayalım diye falan.
Midye kapıdan geri döndü.
Dükkan, Lakonta.
Buldum. Yeni işe girdin ya. Mustafa'nın restoranda teşekkür yemeği ver.
<laughs> Lakonta. Evet, bunu demek istemiştim.
Tamam neyse ben yarın bir uğrayayım olmadı.
At gibi giden it gibi döner mi?
Uğra kızım uğra.
Bayılacağım şimdi.
Gel de iki akıl ver.
Bir anda gidiyorum diyemez herhalde.
Ay yani pembe, bokunu çıkarma sen de.
İyi o kadının yanından çıkmasın.
İlişkileri sorguluyorum.
Nursema.
Aşkla bağlıyız birbirimize. Ayrıca Fatih seven şaşmaz. Merak etme.
Yürü be.
İşe başlıyorsun bu arada.
Ay onu söylesene yemekte bayılsın pembe.
Nasıl ya ben?
Allah'tan bana yakınsın ya.
Alo, kimsiniz?
Efendim? İyi akşamlar Tufan Bey, nasılsınız?
<laughs> Kaydetmemiş falan Umut. Ben de şöyle bir hızla iş bulmak istiyorum.
Bu arada yarın akşam bir
Tamam.
Yok.
Ne diyor?
Ümit. Işığım. Apo haklı bu arada. Babaannesinin inci tanesi. Sapık Fatih.
Ne yapıyorsun? Çık.
Konuşuyormuş gibi mi yapacağız?
Önüne mi soyunsun?
Hayır Fatih. Hiç tanışmamış gibi yapacağız. Benim bu hayattaki Fatih kes sesini. Kes sesini Fatih.
Seni çok seviyorum biliyorum. Kızdırdım seni, üzdüm.
Ağla ağla Fatih.
Sen bize böyle yap. Çıkmayacak. Hadi.
Hadi çık çık.
Senin benim kardeşim olduğunu unutma.
Abi beni ne olur affet. Ağlaması geliyor arkadaşlar. İçimizin yağları eriyecek.
Bir abi düşün. Kardeş gibi olmaya çalışıyor. Çok acı değil mi? Özür dileyeceğim. O kadar çok insan var ki Fatih. Ben salağım ya.
Ay.
Biraz geç anlıyorum.
Ağla. Oynayacağım şimdi.
Şimdi yakasını yapışacağım onun.
Queen.
Dur bir ya, dur bir.
Bizi karşıma alırım bunu biliyorsun değil mi?
Bunu biliyorsun değil mi?
Bunu biliyorsun değil mi?
Seni çok seviyorum.
Ya bu ne?
Tamam kızım.
Bütün ışıklar senkronize şekilde söndü. Şimdi Fatih ağlayacak mı? Biraz daha ağla. Dedublüman şu diziye koymadan olmuyor be. De yaptığı sahne geliyor galiba. Böyle bir ameliyat. Ay gerizekalı. Yerlerde yatacak kadar pişmansan, üzgünsen sen o kadına o davada öyle davranmazdın. Aptal. Sürün. Ölü, ölü gibi yatıyor. Yine geldi bakışık. <laughs> Ay bu, düşünsenize bir sabah uyanıyorsunuz yerde Fatih.
Fatih git.
Fatih bakış açısı da çekilmiş, çok iyi.
Biz sizin oradayız. Yapabileceğim bir şey var mı? Ben de yardım edeyim sana.
Yok olmak.
Var Fatih.
Ben altını değiştirebiliyorum.
Wow!
Ne yapabilirim? Başka bir şey de yapabilirim.
Çıkıp gidebilirsin.
Tamam, o zaman çıkabilirsin.
Çocuk da annesinin yanında alacağı tuttu, yine annesiz 2 gün ağlamadı. Teşekkürler Cemre. İşten ayrılacakmış Kıvılcım.
Öyleyim de bizim okul ev değiştirdi. Şimdi yeni sahipleriyle öğretmenler arasında anlaşmazlıklar olmuş.
Hiç hoşuma gitmedi bu durum.
Da onlar gibi olur.
Umut İslamoğlu.
Herkesin kendi hayatı, kendi tercihi.
De aldattı, farz et Doğa aldattı diyor, böyle oldu.
Anlamaya çalış. Bu avukat meselesine falan da girmiyorum daha.
Ne diyorsun baba?
Düşkünsen hamile kadını ağlatmayacaksın Fatih Efendi.
Slay perisi Apı.
Gel. Amcanla da aranı düzelteceksin.
Ömer Arslan o. Affetmez. İbo sen uçmayı biliyor musun?
İbo sen uçabiliyor musun?
Da aldım, ödemelerini de yaptım.
Tamam, teşekkür ederim.
Nursema'nın zaten 12 aylık para çıktı.
Nursema'yla karşılaştım. En son Nursema'yla almıştım, onu da az önce kocası aldı.
Ya yürü git, sana ne ya? Sana ne kızın maddi durumundan? Evet kocası var. Kocası olmasa da sana ne?
Yandım.
Nilay'ın açılma perileri geliyor.
Yeterince hevesimi aldım.
Heves.
Kızın kadınayken içimden bir çirkef çıktı. Torun için susuyorum ben.
Ay sensin baş çirkef, yeter be.
İyi patlıcan bana da anlatmış. Oyalanma işte, hadi gel.
Yeter, bıktırdın.
Yemeyin evliliğinizi.
Sürmenez oldum ya.
Sonra
Panik ataklar yaşadım. Sürmenaj oldum.
Ya Settar abinin o foto yine.
zorlanırsın sonra.
Ay bu da her boka muhalefet.
Zorlanmaya razıyım Pembe Hanım.
Ay sana ne ya kızın çocuğu. Ay çok kötü. Var böyle kaynanalar gerçekten.
Bela mısın Allah muhafaza. Bir şey olmaz. Alışsın.
Kesinlikle alışsın. Annem mesela bizi herhalde çok böyle korumuş.
Sen sabah da bir şey yemedin. Mama mı versek acaba?
Ben şu an çok çabuk hasta oluyorum.
Geldi.
Teyzesinin inci tanesi.
Geldi. Siz de mi buradaydınız?
<laughs>
Avrupa seçici gibi. Kendisi burada mı? Yok.
Kendisi.
Fatih bıçaklayacak bu.
Amin.
Geceleri akıllım zilli. Aa. Hasbinallah ve nimel vekil. Bari kucağına alırken bir besmele çekseydin. Pembe Hanım, siz bizi biraz salsanız mı acaba artık?
Ay ne zaman çekti de şimdi çekecek, sana ne? Evet bir rahat bırak.
Ne? Bir rahat bırak diyor. Aynen. Tercümanınızı da alıp acaba bize biraz müsaade etseniz de. İyi, ben de gidiyorum.
Git be. Üf. Bu niye trip attı? Ne güzel tutuyor bebeği.
Ama onun yasağından ne olacak? Siz gece uyuma işini nasıl yapıyorsunuz? O Fatih yapmıyorsun inşallah.
Fatih yerde yatıyor şöyle.
Ay saçmalama Alev, o kadar uzun boylu değil.
Ben koltukta yatıyorum. Cemre şurada.
Aa, niye sen yatıyorsun ya koltukta? O ayı yatsın. Hakkından gelmeyi öğrendim.
Oo, kimin yeğeni?
Kime niyesin?
Amca müsait miydi?
Hayır.
Çok seviyorum.
O kadar zalim birisin.
Canımdan daha kıymetli ama.
Zalim. Senin Allah'ın yok Fatih.
Söz konusu doğa olursa bu planla pratiği bitirebilirim diye düşünmüştüm.
He, çocuğu da kullandın yani.
Bari nasıl affedecek Fatih?
Adam ölecek zaten, seninle uğraşıyor hala. Ay sakın yumuşama Ömer. Şu şekilde oturduysa bir şey gelecek.
Doğayı geri kazanmazsam yaşayamam. Sen beni affettin mi onu söyle.
Hayır. Ay ya Ömer ne olur ya.
Geçti gitti boşver.
Ömer hayır.
Tamam.
Ömer o senin karını ağlattı be, ağlattı. Şimdi geliyor geliyor. Ömer fenalaşacak şimdi bakın.
Oh.
Bak bak. Ömer sakin ol. Önceki bölümde dedim. Bu bana her gün oluyor. Bir kalsiyum, demir kontrol ettir. Annen de kalkma. Hiçbir sorun yok.
Gelinliğimi giyer gelirim.
Gelinlik mi? Aa, Kıvılcım.
Kıvılcım hoş geldin.
Oha, Kıvılcım ilk defa buraya geliyor bence.
Hoş bulduk. Bir şey mi oldu?
Hiç onu burada görmemiştim.
Oturayım. Otur, ne oldu? Oh.
İstifa ettim.
Ne haber Umut?
Artık Alev organizasyonunda çalışmak istiyorum.
İstifayı bastım, soluğu burada aldım.
Ne? Nasıl yani?
Umut'un yerine ben geleyim.
Ya bize ne oluyor ya?
Bize ne oldu?
Sen işten ayrıldın. Umut.
Ben bir kahve yapayım size.
Oğlum bakın Kıvılcım bence Alev'le çalışacak.
Yap bakalım.
Yani ben böyle salak bir tahminde bulunuyorum. Kendim ablamla bir ara çalıştığım için herhalde böyle ponçik bir şey yapmak istedim ama.
Afiyet olsun. Sağ ol canım, afiyet olsun. Gözünüz aydın yenge. Erkek aldatınca elinin kiri, kadın aldatınca aldatmayı normalleştirmiyorum.
Erkektir aldatır ne demek Leman?
Normalleştirmeyeceğim de. Ayrıca bizim artık Fatih'le aramızdaki mevzu sadece o da değil.
Boğazıma mısır kaçtı.
Ha, bunu böyle kabul eden kadınlar genelde zayıf, erkeğe muhtaç kadınlar. Sırf düzeni
Alev'le rüzgar gelsin.
Annem, var mı bir emrin?
Arkadaşlar küçük bir boğulma tehlikesi atlattım.
Sağ ol oğlum.
Bak yemin ediyorum harika bir limonata yaptım. Getireyim içe.
O sırada hala Şerbo izliyordum.
İyi hadi getir bakalım.
Sen çalış.
Tamam annem, ben buradayım, sen hiç merak etme. İnşallah sana benzer de güzelliğini senden alır.
Amin Mustafa'm benim.
Ya Mustafa gibi birisinin linkini aşağıya bırakabilir misiniz?
Mustafa, gelmedin sen ya.
Allah! Geldiler. Oo!
Kimler gelmiş ya?
Ay!
Aa, siz de mi buradaydınız?
Şu bir el ele girseydiniz ya.
Aldım.
<laughs> Sönmez bak. Of! Dayanabilirsen dayan Apo Cabbar.
Rüzgar'cığım.
İyi akşamlar.
Merhabalar yavrum.
Yavrum derken. Ya abi. Apo. Apo'nun gülüş.
Düğün yakın mı?
Yakın sayılır. Bugün yarın gidip gün alacağız. Değil mi?
Bayılacağım şimdi.
Maşallah. Allah tamamını erdirsin.
Yıldır benden kurtulamamana kaç puan veriyorsun?
Valla bir puan veremeyeceğim.
Rüzgarla Alev aynı kişi.
Masaya davet mi etsek acaba, ayıp olur.
Masaya çık tepin istersen.
Mahsuru var mı Abdullah Bey?
Ah!
Doğa.
Doğa. <laughs> Ya şu adam niye hep şöyle giriyor ya? Fatih'le Doğa evde yalnız kaldı yani.
Bebeğinizi almaya kaçıyorum. Tamam ben başka yerde yatarım.
Kusacağım şimdi.
Fatih.
Biraz zor herhalde değil mi?
Ben de MasterChef'e katılmıştım falan.
Zor yani aslında bildiğin
Bu insanlarız biz. Olmaz öyle şey.
Ne alaka?
Mazbut olarak da katılabilir tabii.
Ben katılayım.
Ne diyorsun? Kıvılcım bizim kanalda eğitim programı verebilir.
Çok iyi fikir.
Oo. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan Yetkin yerine Kıvılcım Arslan geliyor.
Olmaz. Sebep? Hangi erkek karısı? Kendine güvenen her erkek.
Tabii sizin çıkamayacağınızı biliyoruz da.
Oo!
İzin verir miydin?
Ne bu, herkes anket yapıyor birbirine. Peki sen izin verir miydin?
Niye vermeyeyim Mustafa? Yani zaten
Sönmez anne. Ay bu ne? Bu ne? Bu niye buraya geliyor? Bu kadar kısa mı sürecekti kıskandırma şeyi? Git git basma.
Durumu ortada.
Adam gel dedi.
Çınar okulu kazandı.
Birazdan gelmiyor diye o kadar delirecek ki o gidecek.
Ben anneannemle kalacağım, gelmek istemeyeceğim diye tutturdu. Yani benim hayatım biraz karman çorman.
Pardon, azgınlıkla oldu.
Ama ben sensin.
Şu an ölse altına sıçardım gülmekten.
İyi misin?
Ömer, dikkat et bebeğim.
Ömer iyi misin?
Dikkat et bebeğim.
Sevgilim?
Sevgilim. <laughs> Fatık oldu korkudan.
O korkutma beni.
Yut kalmadı.
Yutkanamamış.
Ama hiç
Korkma, bir şey yok.
Korkma benden, sal kendini bebeğim. Bir sapık. Sapık Ertuğrul İslamoğlu. Şu İbrahim Taşhan'ı övdüğünüzde birazdan öyle bir pişman olacaksınız
Canım benim. Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Amin.
ki. Bir el ele çıkın siz de ya. Biz mi öğreteceğiz? Neyse.
Bay bay.
İyi akşamlar.
Ay ay.
İyi akşamlar.
Ya gülüşe bak. Orada Apo değildi, Settar abiydi o gülüş.
Bay bay.
Ben mi şimdi sana takı koyayım?
Pembiş.
Eci.
Kafayı takmışsın.
Ya bunu nasıl anladı hemen?
Rüzgar.
Tamam, konuşuruz.
Allah Allah.
Rüzgar.
Darım gibi. Alev Hanım'la ne yapıyor orası muamma.
Ay, ne yapsın, seni mi alsın?
Vallahi ben de
Gevşek gevşek.
hiç değilse başkalarının yuvalarını yıkmaz.
Abi az önce Rüzgar'la Alev'in arasındaki tension neydi peki? Benim ilk sezonki Apo Alev şeyim <laughs> yıkılmak üzere şu an, dayanamıyorum. Ne yapıyorsun Fatih? Ay bu kız bir kere daha uyandığında Fatih'i görürse aha.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aha Cemre'ye bakın.
Ben sana soruyorum asıl ne oluyor? Niye burada açıyoruz biz?
Yeter ya. Drama queenliği işetti artık.
Gece gece sen bizi buraya mı taşıdın?
Dünürlerleydik. Enteresan tipler.
<laughs>
Gelin vermekle kalmamışsın.
Gelin olmuşsun.
Kendin de gelin olmuşsun.
<laughs>
Kıvılcım'ın kocasının eski karısıyla evlendi.
Şaka yapıyorsun. Kendi yapıcı düşüncelerini, eleştirilerini hepsine eklersin. Bir tane deneme çekimi yaparız.
Of, o program var ya yıkılır bu arada.
Olmadı bir şekilde
Ben izleyebilir miyim? Bu ne, çalışan gibi gelsin odasına girsin. Ne Namık Kemal intibah yok sergüzeşt.
Sen kimsin? Sümbül o. Sümbül.
Sümbül Ağa mı?
Nilay?
<laughs>
Hayırlı sabahlar.
Sana da.
Sihirli sabahlar.
Hepsine.
Ay Mustafa çok triggerlandı. Nilay anlar ki bunu 3 saniyede.
Hayat nerede?
Hayat köye gitti.
Hayat Zülkar'la kaçtı.
Annesi
Ömer Bey, çekilen beyin tomografinize göre günde 24 saat Kıvılcım Hanım'ı düşünüyorsun.
Bir ilerleme var mı? Herhangi bir ilerleme yok. Ama bir küçülmede sorun. Baş dönmeleriniz nasıl?
Dönüyor.
Ara ara oluyor.
Nerede nefes alıp vermede zorluk çekebilirsiniz yani. Moral çok önemli. İlaçlarınızı düzenli kullanın.
Sen adamın moralini sürekli bozuyorsun ki.
Zaten hep geleceği düşünmeye başladım.
Aha geldi yine Ömer'in aynı yürüyüşle aynı ölüm tribi.
Artık istediklerimi yapmam lazım.
Her an ölebilirim. Kıvılcıma gidiyorum falan deyip gidecek şimdi. İstediklerimi yapmam lazım derken.
Ne haber oğlum?
İyidir senden. Bir düşünceli gördüm, sen işe de gitmemişsin.
Neredesin İsmail Hacıoğlu?
Ben bir karar verdim. Dinliyorum.
Kıvılcıma taşınıyoruz.
Bu evi boşaltacağım. Nasıl yani? Niye? Malum.
Bu ev sadece yemek sahnesi çekmek içindir.
Sen de biliyorsun konuları.
Geliyor.
Aa Ömer.
Sürpriz.
Merhaba Kıvılcım.
Bir yere mi gidiyorsun?
Geldim diyelim. Ben geleyim dedim.
Abi çok tatlı.
Aa, gerçekten mi?
Yani buradayım işte gerçekten.
Aa, böyle bir erkek yok.
Ya Ömer.
Yok bence.
Hoş geldin.
<laughs>
Erol Bey'in evine çok yakın.
Sen nereden biliyorsun?
Komşu küçük oğlum gelemedi. Yeni bebekleri olduğu için hayırlısı olsun inşallah. Sabah.
İnanmıyorum Nursema.
Nereden tanışıyorsun? Ay pembe iyi.
Sonra kızım çok da Ermeni sanatçısıyla.
Ne güzel bir rastlantı değil mi? Biz de çok sevindik.
Birazdan rastlantının şeyi geliyor babası.
Eşim Umut.
Ben taşan gelince şuraya bayılacağım. 2.80. Yok 1.60.
Buyurun lütfen.
1.67.
Abdullah Bey kızınız çok yetenekli bir hat sanatçısı.
Abla Bey kızınız çok seviyorum, talip olmak istiyorum.
Nacizane
Diyorlar. Biz niye tanışıyoruz? Bize ne senin dünürlerinden? Bu dizinin bu dünür tanıştırma şeyi ne ya? Yeter ya. Allah'ım. Kalbim şu an o kadar uzattı ki. Umut bir şey yap. Umut bir şey yap. Reklam geliyor. Allah cezanı versin senin. Atmıyor. Of Nursema. Pembeye tutunarak kalkmaya çalıştı. Ağlayacağım galiba. Pembe elini tuttu. Allah'ım bayılacağım. Ya niye üzülüyorum? Onlar yüzünden kız bununla şey oldu. Hemen fragman gönderin. Hadi, hadi fragman. Lütfen fragmanda Alev olsun. Ve Apo olsun.
Bulurum ulan seni.
İçinde karanlık olan insanlar.
Aa, çok şükür bir şey yaptı. Aa.
Her şeyi beraber aşacağız seninle. Beraber yapacağız bunu.
Şu an saçmalayan sen. Kendine gel. Bugün bana gelsen, yalvarsam, boşanıyorum.
Hayır.
Gerçekten özür dilerim. Ne olur affedin.
İşte bu. Yıldız.
Seni tanıdığımız güne lanet olsun.
Ne oluyor? Ay size lanet olsun.
Olacak zaten. Sen merak etme.
Kurtar şu kızı.
Geç içeri.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.
Aptal Mihri bu arada bu olanlara rağmen inanmayıp devam mı edecek ona? Şimdi bir dakika arkadaşlar. Bütün bölüm Rüzgar Alev tension dedim ama Alev'le Apo'da da çok fena tension vardı fragmanda. Şurada görüyorsunuz. Ve müjdeyle alakalı bir şey var yani. Herkesle yakışıyor. Çıldıracağım şimdi. İnanılmaz. Nursema'nın Mihri'yi kurtarması lazım. Yani kızın inanmamasına inanamıyorum. Bak Ertuğrul inanmış yani Nursema'ya. İnanılmaz. Allah'ım şimdi nasıl bir hafta geçecek? Neyse tamam, bunu bekleye bekleye bu seneyi böyle atlatırım. Bütün okul stresini bunu bekleyerek atlatacağız. Evet, ben de bitireyim arkadaşlar. Çok eğlendim. Tek başıma oldum. Kaşıma ne olmuş lan? Tek başımaydım ama bu bölüm çok güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok yoruldum şu an. Bütün benzin attı. Haftaki Şerbo'da umarım görüşürüz.